Mef. Gökçe'yi Marul'a iste. Benden.
Aa, bir yaşıma daha gireceğim şu uygulamada gerçekten.
Abi ben bunu etek yapayım.
Hayır. Gökçe'yi benden.
Vallahi. Yok yok, hayır, yapıyorum yapıyorum.
Otur lan. Otur lan. Otur.
Aa, bu nasıl bir uygulama ya? Bu nasıl bir uygulama oldu ya böyle?
Benim adım Nuran. Tamam mı? Nuran benim adım.
Oha be.
Evet.
Oha be.
Benden isteyeceksin Gökçe'yi. Ben de 101 oynuyorum o sırada.
Neler duyuyorum Onur Bey, neler duyuyorum Onur Bey.
Ben o sırada 101 oynuyorum bunlar istemeye geldiğinde. O kadar çok.
Aa,
Annem nasıl kahkaha atıyor ya. Buraya geldi anne.
aa, neler duyuyorum. Bir
Oğlum bak bu kızı kaçırmayalım ha. Böyle yağlı bağlı fırsat bir daha gelmez. Tamam mı?
Ben kafaya koydum.
Annem ne derse o.
30 yıldır hayatında ilk defa bak.
Kafaya koydum istiyorum.
İlk defa kız eli tutacaksın 30 yıl sonra. Bu fırsatı kaçırma.
Kafaya koydum istiyorum babu.
Tamam ben sana alacağım oğlum. Dur bekle. Bekle bir dakika.